Gelsin.
Teşekkür ederim, size de iyi dinlemeler şimdi. Çok güzelsin, çok şekersin ama fazla bağlanırsan kafayı çizersin. Gel deme, gelemem bekleme, sevemem elleme, veremem egzeyi sana ben. Kaç kere söyledim bu iş böyledir. Oyunun kuralı bu, bir egze gider biri gelir. Sabah uyandım bir an şaşırdım. Burası neresi, ben burayı tanımadım. Kollarımda bir kadın, işte acaba neydi adın? Ne zaman geldi kafa güzeldi dün gece. Ben bayıldım, hemen ayıldım, çevreme bakındım. Ortalık dağınık, pantolonu bulamadım. Egze'ye sordum pantolonum nerede? Dedi boş ver benimki de yerde. Egze'ye bakınca canım yine onu çekti. Seksi bakışlarıyla verdi bana yetki. Pompalamasyon gece gündüz eridi bitti kollarımda, ekse oldu dümdüz. Ben makinim, bu da benim işim. Can acırsa senin için şarkı kuadebine bak kadıma. Belki de yanında uzun süre kalabilirim. Belki de uzun süre kalabilirim.
Abi çok ayıp ama ya.
Eksi.
Vallahi istek ya.
Bu kullanıcıyı banla. Bu kullanıcıyı banla.
İstek.
<laughs> Bu konu ben.
<laughs> Yalnız şu an benim moderatörüme yoğun bir hakaret var. <laughs>
Allah çarpsın diğer moderatörler şey yaptı, örgütledi.
Yani özel hayatında ne yaşadığınızı bilmiyorum ama hani yine de bunu bu kadar insan önüne sermek bence hiç...
Yok bir bu kalmıştı.
Ekse mutfak.
Gel gel mutfağa gel.
Mutfak. <laughs> Mutfak.
Oradan da yatak odasına geçeriz artık. Yani pantolonum yerde.
<laughs> Ya tamam abartmayın ya, abartmayın.
Abi çok iyi ya.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederiz Atlas.